Biz bugün eğitim sahasındaki en en gizemli olay, olayları diyeceğim size. Arkadaşlar bekleyin, onu oyun dondu. Evet, açıldı. Arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Sonra buradan bekleyin. Atış eğitimine giriyorsunuz. Buradan bas, buradan gaza basıyorsunuz. Diyoruz. Arkadaşlar bu arada like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bugün ben gece de olsa size video atıyorum. Oğlum lan ne oldu? Arkadaşlar bunu biliyorsunuzdur. Arkadaşlar bunu biliyorsunuz. Ee, videoyu hayır bakın bekleyin. Ya hak. Arkadaşlar buraya çıktınız değil mi? Hop. Evet arkadaşlar burada bu, bu set var. Bunu giyiyorsunuz. Ve böyle. Sizi üç gizem bekliyor hala. Gidelim. Diyoruz. Arkadaşlar bu yere lan nerede lan o yer? <laughs> Oğlum lan. Kaybettim. Evet arkadaşlar burada. Bu yere çıkmak imkansız diyorsunuz. Arkadaşlar yukarıda bir gizem var. Onu göstereceğim size. Buradan zıplıyorsunuz. Buraya. Oğlum, oğlum. Evet arkadaşlar. Bu videoyu mutlaka izleyin. Hop. Oğlum. Evet düşmüştüm. Ya hak. Oğlum çıkmadım lan. Aha, çıktım. Bekleyin. Allah belanı. Lan şimdi yaptım lan bunu ben. Bekleyin. Aha, arkadaşlar buraya çıktınız değil mi? Allah ya sabır. Buraya geldiniz değil mi? Buradan çıkabilsek evet çıktık. Arkadaşlar burada bekliyorsunuz. Burada çuval var. Bunun üstünden buraya, evet. Bu kadar değil. Buraya geldiniz mi? Tamam. Burada evet. Şimdi arkadaşlar. Alan! Oyun senin ben yapacağın işe tüküreyim.
Arkadaşlar bekleyin. Lan senin Allah belanı lan. Lan şimdi arkadaşlar bu arada bekleyin bekleyin. Oh be, buradan kolay çıkıyor. Çıkılıyormuş. Buradan buraya arkadaşlar. Allah. Evet. Ya hak. Aha buraya geldiniz değil mi? Burada bir şaşırtmaca var. Düşebilirsiniz. Hop. Lan. Nasıl oluyor lan bu? Arkadaşlar bu arada bir çıkıp geleceğim. Videoyu e, kısa bir süreliğine kapatıp geliyorum. Arkadaşlar geldim. Arkadaşlar burada e, düşmüştüm değil mi? Evet, buraya geliyorsunuz. Buradan çıkıyorsunuz. Oğlum. Ne yapıyorsun lan? Niye çıkmıyorsun? Aha çıktı. Arkadaşlar bu en gizemli olay. Buraya geliyorsunuz. Aha da burada bir, bir giysi var. Bunu bu kar giysisi. Bunu giyiyorsunuz. Böyle oluyor. Arkadaşlar burada bir gizemli olay var. Bu tavuk ne? Bakın bütün şarjörlerimi boşalttım. Bekleyin. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu, bu gizemli olay. İnanıyorum bunu buraya hiç kimse çıkamamıştır, çıkmamıştır da. Buraya hiç kimse akıl edememiştir. Neyse arkadaşlar, o, onu görüyor musunuz mu? Bak onu.
I got supplies.
Lan. Onu görüyorsunuz mu?
Marked a location.
Onu. Ya hak. Geldim işte dostum. Aha da geldi. Arkadaşlar burada da bir set var. Bekleyin, üç şahsa geçtim. Bakın. üç şahıstayım şimdi.
Aha, girdik. Bunu alıyorsunuz ve kendi amına koyun. Arkadaşlar ve kendinizi böyle hissediyor. Arkadaşlar videomuz böyleydi. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Like ve aboneler çökün. Bay bay.